Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Gezginler, bugünkü durağımız Doğu Karadeniz bölgesi sınırları içerisinde yer alan GİRESUN. Biz Giresun'u gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. GİRESUN ili, ülkemizde yeşil ile mavinin kucaklaştığı önemli illerimizden birisidir gezginler. Karadeniz bölgesinin Doğu Karadeniz bölümünde yer alan Giresun'un doğusunda Trabzon ve Gümüşhane, batısında Ordu, güneyinde Sivas ve Erzincan illeri ile güneybatısında Sivas ili yer almakta olup, kuzeyi ise Karadeniz ile kuşatılmıştır. Bölgeye ilk yerleşenlerin eski Anadolu kavimleri olduğu bilinmektedir. Gezginler. Sonraki çağlarda ise Orta Asya göçleri sırasında gelen Talipler, Tiberenler, Mosinekler gibi Türk oymaklarının da bu bölgede yerleştikleri söylenmektedir. O dönemlerde Kerasus'un Miletoslular tarafından bugünkü GİRESUN şehrinin 2 kilometre batısında Çıtlakkale mahallesinin yerinde kurulduğu, adının da o zamanlar çevrede çok sayıda bulunan kiraz ağacını ifade eden Kereseya'dan aldığı söylenmektedir gezginler. Milattan önce 2000'li yıllardan itibaren yerleşim olduğu tespit edilen bölgede İskitler, Miletoslular, Persler, Kapadokyalılar ve Romalılar gibi birçok uygarlığın hakimiyet kurduğu bilinmektedir değerli gezginler. Haçlılar, Bizans'ın başkenti İstanbul'u ele geçirince İmparator Komnenos'un çocukları Trabzon'u alıp burada Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurmuşlar. GİRESUN da bu devletin sınırları içerisinde yer almış o dönemlerde. Gezginler daha sonraki tarihlerde Trabzon'a bağlı bulunan GİRESUN ve çevresi Moğol nüfusu altına girmiş, bu sırada Oğuzların üç ok koluna mensup boylardan birisi olan Çepniler, Ordu, GİRESUN ve Trabzon illeri sınırlarına yerleşmeye başlamışlar. Giresun'un Türkleşmesi Anadolu Selçuklu Beylikleri döneminde daha da artarak devam etmiş.
Ülkemizin kuzeydoğusunda yeşille mavinin kucaklaştığı Karadeniz'in emsalsiz şehirlerinden birisidir GİRESUN ili. Şehir, denize doğru uzanan yarımadanın üzerinde yer almaktadır. GİRESUN ili, Ankara-Trabzon karayolu üzerinde ormanlarla kaplı yaylaları, 122 kilometrelik kıyısı ve 6934 kilometre karelik yüzölçümü ile bölgenin önemli bir yerleşim merkezidir. GİRESUN ili, Ankara-Trabzon karayolu üzerinde ormanlarla kaplı yaylaları, 122 kilometrelik kıyısı ve 6934 kilometre karelik yüzölçümü ile bölgenin önemli bir yerleşim merkezidir. GİRESUN, aynı zamanda Karadeniz sahili boyunca yoğun yerleşim yerlerine de sahiptir. İç kesimlerdeki eğimli arazinin toplu yerleşimlere yeterli olanağı vermemesi nedeniyle bu alanlardaki köyler ile köylerin mahalleleri arasında ise epey uzak mesafeler bulunmaktadır gezginler. Evet değerli gezginler, tarihi zenginliği, doğa güzelliği, sahilleri, dik yamaçlarında kurulu kaleleri, antik çağların izine rastlayabileceğimiz adası, doğanın sesini duyabileceğiniz şelaleleri, dereleri, türkülere konu olan konakları, yaylaları, tarihi köprüleri, müzeleri ve camileriyle birlikte GİRESUN ve çevresi Karadeniz bölgesinin çok önemli bir yerleşim merkezidir. Bunların dışında kendine özgü mutfağı, folkloru, el sanatları, balıkçılığı, avcılığı ve yaylaları ile GİRESUN turizm açısından da çok önemli bir yere sahiptir. GİRESUN ilinin en önemli ekonomik gelir kaynağı nedir diye merak ediyorsanız gezginler, bunun cevabı ise elbette fındık olacaktır. GİRESUN, fındık dışında konumu, kültürel değerleri ile her mevsim gezilip görülmeye değer eşsiz güzelliklere de sahiptir. Giresun'un doğal güzellikleri ve tarihi eserlerinin yanı sıra çok önemli bir özelliği ise turizme elverişli yaylaları olurken şehre ayrı bir değer katan başka bir özelliği ise Doğu Karadeniz'de bulunan tek adaya sahip olmasıdır gezginler. Ayrıca şehrin merkezinde bulunan kale, doğal güzelliği ve geçmiş tarihi bakımından gezilmeye, görülmeye değer bir yerdir.
Oldukça eski bir tarihe dayanan Giresun'da bakırcılık bugün de varlığını sürdüren önemli bir geleneksel el sanatıdır gezginler. Dövme bakırcılık yanında bakır el işlemeciliği de yapılmaktadır bu bölgede. Genellikle semaver, tepsi, biblo, duvar tabağı, şekerlik ve vazo gibi süs eşyaları üretilirken el halıcılığı ve oya işlemesi de Giresun'daki önemli el sanatları arasında yer almaktadır. GİRESUN, coğrafi yapısı nedeniyle sanayisi gelişmemiş illerimizden birisidir gezginler. İlin ekonomisi ağırlıklı olarak fındık üretimine bağlıdır. Arazi yapısının dağlık ve engebeli olmasından dolayı bölgede tarla, bahçe alanları geniş değildir. Kısacası GİRESUN ilinin başlıca tarım ürünü fındıktır. Dünyadaki fındık yetiştiren ülkeleri merak ediyorsanız bu ülkeler Türkiye, İspanya, İtalya, Fransa, İran, Amerika, Rusya, Filistin ve Çin olup Türkiye fındık üretiminde dünyanın lider ülkesidir gezginler. Bölgede fındıktan sonra ekonomik değer taşıyan tarım ürünleri ise çay ve kividir. Ayrıca ilde kıyı kesimlerinde toprak sahibi olan herkes kendi ihtiyacını karşılayacak kadar mısır yetiştirmektedir bu bölgede. Giresun'un kıyı kesimlerinde balıkçılık yapılmaktadır gezginler. Bu kesimler hayvancılığa elverişli olmadığından il genelinde iç kesimlerdeki yaylalarda veya yayla çevrelerinde hayvancılığa uygun olarak otlak alanlarda hayvancılık yapılmaktadır. Sebze, meyve ve hububat tarımı da ilin iç kesimlerinde yapılmaktadır. Bu bölgelerde yetiştirilen ceviz, kiraz ve elma ise ilde ticari değeri yüksek olan diğer ürünleri oluşturmaktadır. Değerli gezginler, turizm demişken GİRESUN ve çevresindeki gezilecek yerlerden bahsetmezsek olmaz, öyle değil mi? Bölgeye geldiğinizde GİRESUN Kalesi'ni, tarihi evlerinin bulunduğu Zeytinlik Mahallesi'ni, çocuk kütüphanesi olarak kullanılan Katolik Kilisesi'ni ve tarihin her dönemine ait çeşitli eserlerin sergilendiği GİRESUN Müzesi'ni mutlaka gezip görmelisiniz. Ayrıca bölge sınırları içerisinde bulunan Kümbet, Bektaş, Kulakkaya, Sis Dağı yaylaları ile Çıkrık Kapı Yaylası, Gölyanı Obası, Karagöl, Paşa Konağı yaylalarını da gezip görürseniz çok keyifli anlar yaşayabilirsiniz gezginler.
Giresun'a nasıl gidebiliriz diye merak ediyorsanız birkaç farklı ulaşım seçeneğiyle çok rahat ulaşabilirsiniz gezginler. Giresun'a uçakla gitmek isterseniz Giresun Havalimanı'na iniş yapabilirsiniz. Havalimanı şehir merkezine yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta yer almaktadır. İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya gibi büyük şehirlerden Giresun'a direkt uçuş mevcuttur. Giresun'a otobüsle gitmek isterseniz birçok otobüs firması Giresun'a sefer düzenlemektedir. Özel aracınızla gitmek isterseniz şehir merkezi İstanbul'a yaklaşık 900 kilometre, Ankara'ya yaklaşık 700 kilometre, Trabzon'a ise yaklaşık 100 kilometre mesafededir. Giresun'a gitmek için en uygun ulaşım seçeneğini seçmek ise tamamen size kalmış durumda gezginler. Evet gezginler, bugün sizlere Doğu Karadeniz bölgesinin emsalsiz beldesi Giresun ilinin paylaşımını yaptık. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.